Hani neredesin? He?
Hele bir dur. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Oradasın işte.
Dayı. Akıllı ol dayı, aklını alırım ha. Arkadaşlar, bir selam verelim dedik size. Ve sezon kapanmıştır. Sezonumuz kapandığı için böyle size mahalleyi göstereyim. Nerede bu millet acaba? Aziz stres atın. Hüseyin dayı nerede? Hüseyin dayı. Dayının da sesi çıkmıyor ha. Market tanıtımı yapıyorlar ama
Alo.
Neyse arkadaşlar. Bu kadar canlı yayın yeter.
Evet.
Gördüğünüz gibi mahalle boş. Biz de oturuyoruz. Sezon bitmiştir.
Değişsene.
Bizim takipçilerimize ve de bizi tanıyan herkese selamlar olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun.